Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. LUNC tarafında an itibariyle yüzde bir nokta on iki değer artışı söz konusu. Yine doksan bir seviyelerine geldi arkadaşlar. An itibariyle doksan iki seviyelerinde de diyebiliriz. LUNC tarafında globalde bir boğa beklentisi olduğunu söyleyelim. Globalde LUNC yatırımcıları, traderları şu anda, e, bu duruma kilitlenmiş vaziyette. Özellikle de Karadağ'dan gelen Do Kwon haberi Temmuz'da e, serbest kalabilir e, düşüncesi. Bunlara eklenince önümüzdeki günlerde LUNC için bir boğa geliyor mu sorusunda bizleri sorduruyor. Özellikle de birçok insanın bunu söylüyor olması da yine e, beklentiyi yükseltiyor. Bu videomuzda LUNC, LUNC'un boğasını konuşacağız. LUNC boğada eğer gelirse ne kadar olur? Boğa tepkisi nedir? LUNC'un fiyat bandına ne gibi detaylarla e, ilgileneceğiz arkadaşlar. Onları baştan söyleyelim. Öte yandan yine Bitcoin'de de otuz bin seviyesinin üstünde dirayetli kalma durumu söz konusu. Detaylıca hepsini alaca-, araştıracağımız güzel bir video olacak. Videoya geçmeden önce sizlerden de ricam bir abone olup like atmanız. Bunlar bizler için oldukça önemli. iki saniyenizi ayırıp bir abone ve like işlemi yaptıysanız şöyle yavaştan videomuza geçelim. G D N sitesinden günlük olarak kazanç sağlayabilirsiniz dostlarım. Bir madencilik platformu. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Ek gelir olarak bu tarz siteyi kullanan dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linkleri mevcut. Bizler de dediğimiz gibi yatırımımızı yaptık ve günlük olarak kazanıyoruz. Aşağıdaki linkleri incelemeyi unutmayın. Dostlarım öncelikle LUNC'un boğada nasıl bir tepki vereceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü daha önce LUNC'u boğada hiç görmedik. Yani Bitcoin boğasında LUNC nasıl bir tepki verir? Tabii ki de kestiremiyoruz ama LUNC için geçen sene Eylül ayında potansiyel yükseliş nereydi? Hemen LUNC'un grafiğine gelip şöyle bir aylığa çektiğimizde geçen senenin Eylül ayında arkadaşlar bakın. E, LUNC şurada görmüş olduğunuz iğnelemeyi yakaladı. Bir aylık grafiklerde daha rahat görürsünüz. Yani şuradan alalım hemen yatay çizgimizi katalım. altmış, üç sıfır altmış seviyesine kadar yükseldi. Bu LUNC'un çöküşten sonraki en high noktasıydı diyebiliriz. Şimdi şöyle yapalım aslında. LUNC boğa beklentisinden ziyade onu da konuşalım ama öncesinde nerelere kadar yükselebilir ve önümüzde kritik direnç noktaları nelerdir? Bunlardan tabii ki de en önemlisi arkadaşlar on üç direnç noktası, üç sıfır on üç, ardından üç sıfır on yedi direnç noktası. Benimse en korktuğum ve ciddi anlamda zorluk çıkartabileceğini düşündüğüm üç sıfır yirmi bir noktası. Çünkü bu direnci daha öncesinde de çok kez kırmaya çalıştı LUNC ama kıramamıştı. Akabinde de şu anki seviyelerine kadar geriledi. Şimdi bu olayın üzerinden bir, e, bir yıl geçti. Evet, bir yıl geçti desek yalan olmaz. Nereden baksanız bir yıl geçti.
Ve LUNC bu bir sene içerisinde high noktası yakalayamadı. Şimdi önümüzdeki zamanda neler var? Bitcoin tarafında bir boğa beklentisi var. Eğer bu boğa beklentisi Bitcoin'in boğadaki, aslında boğaya da girdi diyebiliriz. Boğadaki duruşu, Lunc'un, altcoin'lerin duruşu ne olur? LUNC bu boğa beklentisinde benim e, arkadaşlar LUNC fiyat olarak düşüncem e, üç sıfır otuz bandını çok rahat aşacağıdır bakın. Bu en e, önce yapabileceği işlem, daha sonrasında tabii kademeli olarak çift sıfırlara kadar gidebilecek bir serüvenden bahsedebiliriz. Ha, tabii ki de bunlar benim düşüncelerim. Şöyle bir geçmişle şimdiyi göz önünde bulundurduğumda boğada LUNC çift sıfır olur. Yani şu an dört sıfır ise iki sıfır siler, iki sıfıra düşer. E, fiyat bandında ciddi yükseliş gösterir diye düşünüyorum. Ama şunu eklemekten yana fayda var. Sadece boğaya takılı kalmamak lazım. Önümüzde ne var? Do Kwon süreci var arkadaşlar. Şimdi bu Do Kwon sürecinde e, kritik e, süreçtir. Do Kwon'un tekrardan çıkması, Lunc'un başına geliyor olması, eğer gelirse tabii, e, bunları da bir şekilde Lunc'u tekrardan şahlandıracak olması, e, bu düşüncelerde yine globalde hakim. Benim de sabırsızlıkla beklediğim Do Kwon içeriden çıksın, tekrardan Lunc'un başına geçsin, bir şeyler olacaksa o zaman olur dediğim e, bir düşüncedir bu. Bunu da eklemiş olalım. Do Kwon süreci artı Bitcoin boğası. Ya önümüzde aslında şöyle bakıldığında genel tabloya gerçekten de sıkıntılı süreçleri geride bırakmışız gibi duruyor. Onu da ekleyelim. Yakımlara baktığımızda altmış dört milyarlık bir yakım. Tamı tamına beş gün sonra Binance'dan toplu yakım gelecek. Binance borsasından beklentimiz üç buçuk ila dört milyarlık bir yakım arkadaşlar. Geçen ay bir nokta iki milyar gelmişti ama şunu hatırlatmaktan yana fayda var. Geçen ay bir nokta iki milyar geldiğinde e, yakım yüzdesi yüzde sıfır nokta e, kaçtı? iki idi. Bu yüzde sıfır nokta ikiden yüzde sıfır nokta beşe bir yükseliş oldu ve e, bu ay içerisinde bakın Haziran ayı içerisinde ciddi hacim şişmeleri oldu. Bunlar da yine Binance'ın yapacak olduğu yakımlarda ciddi etkiler gösterebilir. Yani şunu diyelim, beş gün sonra beklenti LUNC tarafında yükselişe dönebilir. Ayrıca Temmuz ayı içerisinde Do Kwon'un serbest kalması birlikte yine bir yükseliş trendine giriyor olabiliriz. Bilginiz olsun. Ee, bir de haftanın kritik gelişmeleri vardı. Bugünkü videomuzda da dile getirdiğimiz e, çarşamba günü bakın yirmi sekiz Haziran çarşamba saat dört buçuk Türkiye saatiyle F E D Başkanı Powell'ın yapacağı konuşma ve yirmi sekiz Haziran Perşembe günü yine F E D Başkanı Powell'ın yapacağı iki, bu iki konuşma çarşamba ve perşembe günleri beklentiyi yine yükseltiyor. Bunları da ekleyelim. Yani önümüzde aslında biz şu taşlı yolları bir kenara bırakıp yavaş yavaş yükselen bir trende girmemiz gerekiyor. Tamam, iyi konuşuyoruz, olumlu konuşuyoruz. Fiyat bandı yükselmiyor. Dediğim gibi bu bir sıkışıklık. Bu sıkışıklık da en kısa zamanda çözülecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu şekilde gitmez bu. Ufak bir düşüş gelir, ardından bir pump gelir diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bu benim düşüncem, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu da videomuzun bu kısmında eklemiş olalım. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolarımız gelecek. Tam gaz elimizden geldiğince LUNC tarafında sizleri bilgilendirmeye, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum.
E, D F LUNC protokolün günlük yakımları tam gaz devam ediyor. Şu anda bugün üzerinden konuşursak sekiz nokta sekiz milyonluk bir yakım geldi. Sadece D F LUNC protokol olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bu, e, D F LUNC protokol gibi yine dü-, orta çaplı düşük firmalar, şirketlerin yakımları da gün ve gün geliyor. Ortalama bir bazda günlük yakım iki yüz elli üç yüz milyon arası, yani bu da, e, iyi bir rakama geliyor bir ay içerisinde. Tabi dediğim gibi Binance'ın yakımları da oldukça önemli rol oynayacak. üç buçuk dört milyar bekliyoruz dedik ama daha yukarısı da gelebilir. E, daha aşağısını beklemiyorum ama üç milyarın aşağısında bir rakam beklemiyorum. Gelirse de şaşırırım yani, öyle söyleyeyim. Binance yakımları ciddi anlamda, e, istenilen, beklenilen seviyede gelirse genelde hep, e, LUNC tarafı yükseliş gösterdi. Umarım bu beş gün süre, beş gün sonraki Binance yakımında istenen seviye üzerinden bir yakım adedi gelirse de bir yükselişe sokabilir LUNC'u. Yani sabırdan başka yolumuz yok şu anda. LUNC tarafında aldık, bir köşeye kattık, bekliyoruz. Yine söylüyorum, ben satmıyorum. Ee, bilginiz olsun ama şunu söyleyeyim, vadeli işlemlerde arkadaşlar LUNC tarafına gireceksem eğer, e, şöyle yapıyorum. LUNC doksanlara düştüğünde, seksen sekizlere düştüğünde vadeli işlemlerden dok-, e, long alıyorum. Long giriyorum. doksanlardan seksenlerden long giriyorum. Ne yapıyorum? Yukarı doksan beş doksan altılarda longumu bozuyorum, paramı alıyorum. Ufak da olsa kısa vade yapabileceğim LUNC tarafında karımı yapmaya çalışıyorum. Tabii ki de bu benim stratejim. Sizler yaparsınız yapmazsınız. Tabii bu vadeli işlemler bildiğiniz gibi riskli. Şans gibi bir şey de diyebilirim. Ama son zamanlarda LUNC, e, bir aşağı bir yukarı grafiklerde vadeli işlemlerde çok kazandırdı yatırımcısına. Ama uzun vadede tam kazandıracağı zaman uzun vadedeki ka-, e, kazancı olacak diye düşünüyorum. Yine gün içerisinde videolarımız gelecek. Abone olup like atmayı mutlaka unutmayın. Elimizden gelince sizler için arkadaşlar son dakika gelişmelerini tüm detaylarıyla aktarmaya çalışıyorum bildiklerimi. Sizlerden de ricam bir abone ve like işlemi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Tron G D N sitesinden günlük olarak kazanç sağlayabilirsiniz dostlarım. Bir madencilik platformu. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Ek gelir olarak bu tarz siteyi kullanan dostlarım varsa aşağı açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linkleri mevcut. Bizler de dediğimiz gibi yatırımımızı yaptık ve günlük olarak kazanıyoruz. Aşağıdaki linkleri incelemeyi unutmayın.